O Sevin'deki yer bak ne yapmışlar. Gördün. Hüseyin Kadıoğlu bir tane Ahmet Türk'ün üzerinde şirket kurmuşlar. Oranın tapuları ve çoktan başka çok tapular. O şirketin üzerine bilmem ne şirketi. Ya şebeke bunlar. Onların üzerine yapmışlar. Burayı miras ben biliyorum. Nasıl miras biliyorum? Yani burada babam dedi ki oğlum bir yer görmüşler. Sen de git bak bize uygun mu değil mi diye. Ben Seyyid Mübarek bir de Hacı İlyas diyen o bölgenin başkanı İzmit'in neydi? Üçümüz beraber gittik. O arazinin üzerine gittik. Şu anda Hüseyin Kadıoğlu ile Ahmet Türk'ün üzerinde. Orası. Ki çok böyle yerler var. Bunlar devlet tespit edecek. Biz şikayet edeceğiz, devlet tespit edecek bunları. Her yerde şikayet edeceğim ben. Seyyid Mübarek ise, babamsa, kimse direkt isim olarak avukata söyledim. İsmen şikayet edeceksiniz. Öyle dolaylı değil, büyüğümüz öyle dedi. Ya büyüğünüz kimdir? Ejderha mı? Nemrut mu? Kimdir? Bir büyüğü bilmemiz lazım. Büyüğümüz emretti vermiyoruz. Büyüğümüz emretti böyle. Büyüğümüz emretti dergaha sokmuyoruz. Büyüğümüz emretti tuvalete gitmiyoruz. Büyüğümüz emretti tuvaletleri kapatıyoruz. Büyüğümüz emretti Kur'an kursu suyunu kestiler Bursa'da. Böyle mi büyüklük yapılıyor yani? Ne biçim bir büyük? Bir de büyüğü söyleyin kim? Söylemiyorlar. Ben söyleyeyim. Büyükleri Seyyid Mehmet Fettah, Seyyid Mübarek kameraya bakarak söylüyorum ben. Şeyleri, sözcüleri Seyyid Mehmet Emin, başvekil, baş halife artık o da bir şey olmuş. Seyyid Muhyiddin, Seyyid Mahsun da kafa salla götür getir. Bunlardır büyükleri. Dört büyükleri var bunların. Bunlar dört halife ama kimin halifesi? Ben manevi halifeli demiyorum. Öbür halifeleri, dört halife var. Bir de bunların büyükleri var. Bunlar yine devlet büyükleri kimde? Daha büyükleri var tespit edecek. Ben bunu kayıtlara geçsin diye söylüyorum ben. Bunlar yalancı. Dergahları Avrupa'da neler yaptılar, neler yaptılar. İngiltere'de iki tane dergah var. Abdurrahman'ın üzerine, bizim Abdurrahman Bayrakçı, onun üzerine yapmışlar. Bu Seyyid Mübarek'le 25 senedir beraber okudular. Aynı odada yattılar. Almanya'da villanın içinde, dubleksin içinde altlı üstü kapıları aynı. Orası da tapusu Abdurrahman'ın üzerinde. Yılbaşında mı ne? Gitmişler, burada vekalet almışlar ondan, bilmiyor. Gavs Hazretleri yeni vefat etmiş, Eylül'de mi, Ekim'de mi ne? Hemen farkına varıldı. 6 gün sonra vekaletleri iptal edildi. Vekaletler iptal edinceye kadar İngiltere'ye gittiler, Türkiye'ye geldiler, devrettiler.
Mülkü devrettiler altı. Avrupa'da olacak bir şey değil bu. Hesap açtılar onun adına. Gerçi bu hukuki mesele. En enteresan alan Seyyid Mübarek. Şirkettir artık neyse o almış. Satan ya o avukat ya muhasebecileri var. İkisi de onların yanında memur, işçileri. Bir muhasebeci Mehmet bilmiyorum ne, öbürü de ismi bilmiyorum ne. Almanya'da Hacı Cahit'in damadı. İsmi hatırlamadım şimdi. Bir saat sonra Abdurrahman'ın hesabında, Seyyid Mehmet'in hesabında 40 milyon para aktarılmış hemen. Oraya oradan çıkartmışlar. Abdurrahman alamazsın haberi olur ki Abdurrahman haberi yok. Şu anda onunla uğraşıyoruz. Neredeyse insanları dergaha sokmuyorlar. Bütün Avrupa'da 4-5 tane şirket kurmuşlar. Önceleri ayarlamışlar. O iyi, saf, temiz kalpli sofilerin üzerinden alarak şirketlere devretmişler.